Rus. Başlayın. Evet. Poyraz. Evet sevgili misafirler, herkese tekrardan merhabalar. Evet, yine bir yayın, yine bir yarışma, yine yeni yüzler ve nereden? Bursa'dan. Bursa'dan geldi misafirlerimiz, iki arkadaşımız. Evet maşallah, ikisi de birbirinden pehlivan. Evet, kıpır kıpırlar, yerlerinde duramıyordular. Poyraz, elli tane atıldı değil mi?
Evet.
Bir, takipte ol. Takipte ol. Al gel. Evet sevgili misafirler, ne dedik? Bursa dedik. İki arkadaşımız da Bursa'dan katılıyorlar, katılıyorlar. Evet. Az önceki yarışmacımız İstanbul, şimdiki yarışmacılarımız Bursa. Süre elli dakika yine, ikisinde de aynı, değişmiyor. En az iki yüz yetmiş yemeleri lazım, değişmiyor. Ve otuz beş bin T L için üç yüz seksen adet yemeleri lazım. Deniz Polat, Engin Çelik, Fatih Uzun, Emine Sevinç, Kezban Aydemir, Saadet Layık, Şadiye Aktaş, Süleyman Kurt, Sıraç Kızıl'ın, Suat Koç, Bülent Yıldız, Hüdaver Koncalı, Gülşah Emen, Zeynep Aktaş, Güneş Tat, Sıraç Kızıl'ın, Emine Kaya, Bahar Ekinci, Sati İlyas, Tahsin İstem, Aliye Karabulut. Hoş geldiniz. Fatih Uzun, Mehmet Ali Bayırlı, Ali Şimşek, Sev- Sevil Ceren, Sultan Coşkun, Gülcan Nisanur, Emel Öztürk, Mehmet Torun, Gül Minar, Şirin Sağlık, Derya Kartal, Şirin Sağlık, Ramin Omarov, Nuray Metin Yürek, Erhan Nergiz, Ebru Kurt, Mehmet Ali Bayırlı, Hacer Mehmet Duman. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler.
Evet arkadaşlar, siyahlı beyefendi de yüz tane, beyazlı beyefendi de elli tane var. Evet, onun elli tane ilavesi ardından gelecek. Hocam öyle olsun dedi. Ricada bulundu. Tamam dedik, kırmadık. Zaten birçok kez kere de yarışmacının dediğine gidiyoruz. Serdar Teke selamlar. Mustafa Acar, Fatoş Ocak, Adem Bir, Yunus Elif Kaya. Hoş geldiniz. Açık tuz göndereyim mi? Sedat, açık tuz ver abilerine. Açık, açıkta, tabakta. Hemen hızlı ama. Sevgili misafirler, lütfen yayını bol bol paylaşalım. Evet, bol bol izlediğiniz canlı yayını paylaşın. Evet, paylaştıkça kazanın lütfen. Evet, bu arada yarışmacılarımız biraz kendilerini aç bırakmışlar. Aslında ben ee, iyi bir taktik olmadığını söyledim ama inşallah tersi olur. Çabuk tıkanmazlar diye umuyorum. Ali Yağmur Şahan selamlar. Muhammed Polat selamlar. Rabia Alparslan selamlar. Hamide İnan, Durali Akkuzu selamlar. Ali Yağmur Şahan selamlar. Evet, diğer elli de geldi. yüze tamamladık. Sen çok çiğniyorsun, çok. Aşırı çiğniyorsun. Bak arkadaşı taktiği çok güzel. Az az çiğniyor yutuyor. Az az çiğniyor yutuyor. Sen fa- çok fazla çiğniyorsun. Ağzın doluyor. Çevir Allah çevir. Çevir Allah çevir.
Karnı aç ondan.
Çevirme çok. Evet sayın arkadaşlar. Siyahlı beyefendi yüz tane vardı. Beyazlı da elli. Şimdi onunkini de yüz yaptık. İkisinin toplamda yüzer adet. Ama beyazlı arkadaşımız siyahlı arkadaşa göre daha az çiğneyip yutuyor. O yüzden bir tık ona göre hızlı. Madem dünyaya dargındın Mehmet'o kurban niye doğdun? Hayat yolunda yorgundun. Söyle kurban niye doğdun? Söyle kurban niye doğdun?
Bayram gelir payını yoktur, haftan yoktur, ayın yoktur. Ankara'da dayın yoktur. Mahmudo kurban niye doğdun? Söyle kurban niye doğdun? Evet demişler ki siyahlı abiye söyle fazla çiğnemesin. Ağzını dolduruyor sonra yutamıyor. Evet selamlar efendim. Ee, kardeşim Bulgaristan'a selamlar. Ya bunların da sanki evi barkı yok. Hepsi buradalar ya. Ya kardeşim ne yaptık size ne ne? Bizimle alıp veremediğiniz ne? Vallahi size kış dememişiz. Çağlar Çağ demiş ona selam söyle. Hanginize? Çağlar Çağ. Evet selamını ilettik Çağlar'cığım.
Sen de böyle abi.
E, yeşil alan. Sabahtan onlarla didişiyorum. Sanki babalarını öldürmüşüz. Siz biraz terlediniz gibi.
Kaç dakika var abi?
sekiz dakika yeni oldu. elli, e, kırk iki dakikanız daha var. İptal olur. Abi. Öyle bir şey yok.
Arada yağlar kalıyor mu? Yağlar kalıyor böyle arada abi.
Yağlar yenmek zorunda arkadaşlar.
Çok yağlı ama ha. Çok yağlı.
Altına bir tane yağ var dostum, başka da yok. Çok yağlı dediğin o yani, başka da yok. Bir tane yağ var. Onu da bastırman için arada bir ekmek yemen lazım. Ekmeksiz olmaz bu iş. Tabii canım. Şimdi taktik şu. Zannediyorlar ki yarışmacılar ekmek yiyince tıkanıyor. Aslında tam tersi. Arkadaşlar siz de duyun. E, rekoru kıranlara dikkat etmişsinizdir. Ekmeği bazen iki tane istedikleri oluyor. Evet, hatta en son rekoru kıran kız arkadaşımız iki tane ekmekle yedi. Çünkü sürekli et yediğiniz için bu bir, bir süre sonra artık size bıkkınlık verebilir. Yani artık böyle içinizde yağlı gibi gelebilir. Onu bastırın. Yani ekmekle bastırın. Salatayla bastırın. Evet, Güneş Tat bu yayından sonra e, birkaç tane daha yayınımız var. Ama zannedersem o yayınlarda Mehmet Bey olacak. Evet, benim birkaç işim var, onu yapacağım. Mehmet Bey sizinle beraber olacak. E, belli olmaz. Bu yayından sonraki yayında da ben olabilirim ama ondan sonra Mehmet Bey. Evet arkadaşlar, gün içerisinde TikTok'ta da yapacağız. TikTok'ta bizi takip etmeyenler de yine aynı isimle Çöpşçi Mehmet olarak TikTok'tan bizi takip edebilirler. Arkadaşlar var mı isteğiniz? Ya ben senden çok umutluydum. Ben dedim ki bu siyahlı adam yerinde duramıyor. Bizi bugün batıracak. Ama çok çiğniyorsun. Evet arkadaşlar, e, siyahlı e, beyefendi o kadar kıpır kıpırdı ki. E, beyazı yine ona göre sakindi. Hani geldiğinden beri durmadı desem yeridir. Ya bir enerji adamda. Dedim ki tamam. Bugünkü rekortmenimiz belli. Evet, Güneş Tat inşallah olacağız yine beraber ama e, bugün mağdur, mazur görün. Kardeşim kalkıp oturabilirsiniz. Olduğunuz yerde tur atabilirsiniz.
Bayılıyormuş ya.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna. Çarşaf kardeşim. Ekmek değil çarşaf gönderiyoruz. Bu sevdalar boşuna, le sevdalar boşuna.
Alayım mı tabii? Tabii alayım mı?
Delalım, delalım.
Tabii alayım mı yarışmayı?
Efendim. Efendim canım.
Yarışmacıları ilk alayım mı?
Al canım.
Üç bayan. Ee, üç bayan iki
Yalan. Ne hadi.
Üç bayan aynı anda mı alıyor?
Eri. Müsaade erken.
Ayıp denilen bir şey var ya.
Ağır kesiş çok iyi geldi ya. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna.
Bunu biraz düşürün ya.
Delalım, delalım. Neyi düşürelim kurban?
yetmiş çok.
E düşürdük. Sen biliyor musun ki iki yüz yetmişteydi, üç yüz beşteydi. Rekor iki yüz yetmişe düşürdük. Bir de onu geçtim. Sen benim hem cinsin olduğun için yiyemiyorsun. Seni haklı buluyorum. Ya kadınlar yapıyor. Öyle ablalar geliyor üç yüz elli tane yiyor. Ya bazılarını tutmasak bizi yiyecekler. Tabii erkeğe göre zor. Anlıyorum sizi de. Ama ablalar kurban olayım, siz nasıl yapıyorsunuz bu işi ya?
Taktik ver taktik.
Esra neredesin bacım, bak taktik istiyorlar. Miriban, Büşra. Evet, daha ismi aklıma gelmeyen diğer bütün yarışmacılar. Kevser. Ciğerimizi yakanlar. <laughs>
Eloş gitmiyor Eloş.
Süvari getireyim sana.
Ha?
Süvari.
Sual değil de fincanla yeter. Fincanla şöyle çok ağır olmasın. Normal böyle seyrinde. Evet arkadaşlar, gerçekten işin şakası bir tarafa ama hala çözemediğim ve hala çözemeyeceğim bir durum var. Ya, ya zayıflar nasıl yapıyorsunuz? Yani kadın zayıflar. Yani zayıf kadınlar. Bak kadın deyince elim ayağım birbirine girdi yine.
Aha, bu adam da zayıf. Aha. Bu adam da zayıf, yapamadı kardeşim. Erkek işi değil. <laughs> Aynen. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz derecede şaka bir yana zor bir iş.
Devam devam.
Kolay değil.
Oğlum daha bir sürü dakikamız var lan.
Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Ama yenmiyor.
Tamam gibi.
Hı?
Tamam gibi.
Etme kurban olayım ya.
Valla tamam gibi abi.
Başta denettirdik. Tamam dediniz, güzel dediniz.
Aç karnına güzel geliyor da.
Öyle olmaz ama ya. Doyunca da ete laf atmayın. Bak dost olduk, muhabbet ettik, sohbet ettik. E sizi ağırladık güzel güzel. Keyifli bir yayın yapıyoruz. Evet baktı yarışma olmuyor. Etin güzel değil, etin sen.
Bana bir yere verin ha.
<laughs> Hemen çamura yatacaksın he.
Abi öyle bir sinekler hepsini bıraksa var ya on numara olacak da bırakmıyor.
E kardeşim onları en son ben zaten silah alacağım.
Sinekler bırakmıyor.
Eşlerine vereceğim.
Sırf ondan yemiyoruz abi.
E şimdi sinek bahane oldu bak. Ondan da yırttı. Önce et güzel değil, şimdi ona bağladı. Pervaneyi aç arkadaşlar, biraz serinlesinler.
Bak kaç tane diyor kanka. Kaç tane diyor?
En fazla bir tane gidiyor.
Sen elli tane ya yedin ya yemedin. Sen de yetmiş tane ortalama.
Yeriz ya inşallah.
Yersin ya kardeşim, zaman çok.
Aa, bu mu biraz zor. Hı? Saatli arkasında.
Sabitle. Sabitle.
Fazla gelmesin masaya abi.
Şey yap biraz, bir tık arkadan sabitle.
Kalacak yer var mı burada? Kalacak yer var mı?
Var kardeşim. <laughs> Arkada. Sabitleşmiyor mu? Sabit. Yan tarafta yok mu düğmesi?
Vallahi böyle. En fazla altın var.
Tamam gibi. Tamam gibi. Bilmiyorum.
Üç tane daha nasıl yiyeceğiz oğlum?
Bir laf var kardeşim, tabiri caizse diyor, ölüler de zannediyor ki dirilere her gün bayram. Şimdi izlerken çok basit geliyor. Ama tabii gelip canlısını görmek lazım.
Kendine güvenen gelsin o zaman abi.
Abi hani sana onda abi sana gibi, benim suyu da abi saman gibi.
Kardeşim bak tamam, şakalaştık, şey yaptık, tadında bırakalım. Yapamayacaksan da yapamıyorum. Çekilebilirsin, problem yok.
Abi söyle hemen söyle abi.
Hoş bir muhabbet değil. Şakamızı yaptık, güldük, eğlendik.
Abi zaten. Canlı yayındayım abi.
Aynı kardeşim dedi. Doğru mu dostum?
Canlı yayındayım. Kapat abi.
E bir problem var mıydı yani? Yani açık şeffaf bir işletmeyiz. Her şeyi şeffafça önünüze koyuyoruz yani. Fikrinizi alıyoruz. Hoş değil yani.
On dakika. On dakika sonra yapıyorum. Sen iki dakika tişörtümü değiştirdim, dışarı çıkayım.
Nasıl telefonu kullanalım? Telefon jokerimizi kullanalım.
Diğer yarışmacıları hazırlayalım. Hemen geçeceğim.
Abi sağda mı abi?
Hemen geçeceğim çünkü beklemeyeceğim. Evet arkadaşlar, yayının arkasında yine yayınımız var. Yine Facebook'tayız bu arada. Yayına Facebook'tan devam edeceğim. Hemen yayın ardından yeni bir yayın yapacağım.
Neyle geldin sen?
Otobüs. Uçakta gideriz. Abi kolay gelsin.
Gidiyor mu dostum? Çok memnun oldum.
Allah'a emanet, teşekkür ederim.
Her daim beklerim. Bir mekanım var öyle bir yani.
Eyvallah, sağ olasın.
Tatlını falan yedin değil mi?
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet kardeşim. Hakkını helal et. Ha, alabilirsin kardeşim.
Kahve sizin mi? Kahvesi abi.
Bunun ne oğlum bu ya? Kahve de.
Götür o kahveyi al. Olur mu? Götür o kahveyi.
Tamam sade.
Ben geleyim mi? Öğret, göstereyim sana.
Nereye devam et oğlum?
Saniye sekiz.
Hadi kitablarını boşaltalım.
Adam
Tamam.
Ne yapsın?
Kitablarını şöyle kalsın. Kitabı İsmail o tabakları da koy. Kitabları da koyalım. En sona kadar en sondan başlayalım.
Şöyle içelim mi? Konuşalım mı?
Evet, şöyle bir hava alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bazı yarışmacılar hava almak istediklerinde çıkıp yürüyebiliyorlar bu alanımızda.
Kim yarışıyormuş burada?
Evet, Mehmet Vural ödüyorlar. Evet, yarışma ücretli arkadaşlar. Ama çok zor bir yarışma. Zor, gerçekten zor.
Vallahi çok zormuş.
Kaç dakika oldu abi? Kaç dakika oldu?
Abi.
yirmi dört dakika. Evet, sürenin yarısına geldik.
Bana bu. Bana bu adam bu.
Hadi Ali Eren gelsene.
Nereye geliyor? Abi bir tane soda alır mıyım?
Lan sodayla öldürdün kendini.
Soda alır mıyım abi?
Bir soda verin arkadaş.
Soda ver abi.
yirmi beş dakikada bunu daha bunu buraya
Eee ne oldu?
Abi iki yüz yetmiş lira bak oğlum bari. Abi benim paramız yok.
Bunlar senin
Adam uzun lan sürekli bak.
Arkadaşlar ben derim ki tadında bırakalım. Süreniz var ama o et bekledikçe mındar oluyor. Bekledikçe soğuyor. Artık çiğ bir tat verir o size. Önemli olan on dakika veya on iki dakika içerisinde bunları bitirmekti. Son yarım saattir hemen hemen yarışıyorsunuz. Ben derim ki tadında bırakalım. Abi ben yiyemeyeceğimi biliyorum ama yine de yarışmak istiyorum dersen problem yok. Ama tadına bırakırsak da sizin için en hayırlısı olur.
Anladın mı?
Beyefendi elleme.
Söylesek mi onlar var onu da
Allah'ım ya. Ben bırakırsam devam ediyor ya.
Evet.
Abi çekme.
Şimdi içeride gönderir mi geçiyor? Gönderiyor ama buna göndermiyor.
Evet. Ee, arkadaşım yine devam etmekse, etmek isterse edebilir. Daha yirmi beş dakikası var. Arkadaşlar diğer yayına geçiyoruz. Biraz sonra diğer yayında olacağım. Herkese çok teşekkürler. Kendinize dikkat edin.